Abi. Kağıdı veriyorum. Tam bir dakikam var.
Açtıktan sonra değil mi? Bir dakika.
Başladı, aç hemen. Evet. Kağıdı alayım Turabi. Teşekkür ederim. Başlayabilirsin. Turabi dörtte dört gidiyor. beş oldu. Altıncı yeşilini buldu. on oldu. on bir. on üç. on dört tane yeşil buldu Turabi. on beş oldu.
Ah! Lendim. Kaç tane abi?
Son beş karen kaldı. on beş tane yeşil açtın. on altı.
Yes! Hop!
on yedi.
Yes!
on sekiz.
Bir daha gitmem lazım.
on dokuz yeşil.
Ah! Bir dakika.
Son.
Bunda kırmızı var.
O altı kareden beşi kırmızı zaten, bir tane yeşil var.
Yes! <laughs>
yirmi yaptı Turabi. Oyunun başında hiç kendine güveni yoktu ama yirmi tane yeşil açtırdı Turabi. Begüm de sembole veda